Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Hiç mi Allah korkusu yok ya? İmzaladı diyor. Bu imzayı getirmeyen şerefsizdir. Bunların ben Allah korkusu olduğuna inanmıyorum. Ben bunların vicdanı olduğuna inanmıyorum. Ben bunların adil olduğuna hiç inanmıyorum. Adalet mekanizmasının içinde bunların yeri yok. Ama bunların tepesinde demokrasinin kırıcı gibi bazı yetkililer var. Onlara da ben de hakkımı helal etmiyorum. Hiç mi Allah korkusu yok ya? İmzaladı diyor. Bu imzayı getirmeyen şerefsizdir. Böyle bir imza varsa getirmeyen şerefsizdir. Ondan sonra da buna lanet okudu diye bizim iki parti mensubumuza siz gidip ceza vereceksiniz. Kendinizi de hakim olarak göreceksiniz. Hakikaten bu ülke bunlarla yaşanamaz hale getiriliyor. Yapmayın ya. Etmeyin. Devir değişecek bir gün. Bir gün siz de hakimler huzuruna çıkacaksınız. Hem de adil hakimler huzurunda hesap vereceksiniz. Hiç tereddüdüm yok. Siz bu iddialarda bulunup sonradan nasıl girmiş bu rakam oraya? Kim demiş ya bunun karşısında Temel Karamollaoğlu teröristmiş diye kendinizi savunmaya kalkacaksınız. Felek her türlü esbabı cefasını toplasın gelsin. Dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimette.